Sokakta yedi kimler kimi icraat yapıp da bıraktı izi. Çözdüm işi, çektim fişi, aldım işi, bitti işi. Yazdım sana döktüm her şeyi, kitaplarda yazıyor ismin. Sen anlattım herkese ama ben bu yalanlardan artık şiştim.
Senin ben geçmişini s- Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jungle'da keskin sağanaklı Master Yi'yi izliyor, oynuyoruz arkadaşlar, yanlış söyledim. Bildiğiniz üzere Master Yi videomuz vardı ve oldukça fazla izlendi. Hatta şu anda kanalda en fazla izlenen video bile olabilir. Master Yi keskin sağanak oynamamın sebebi şu arkadaşlar. Şu an karşıda Kayn var. Ee, büyük ihtimal Darkin olur ama yine de e, ona bile kasarsak tek atabileceğimizi düşünüyoruz diyordum ki adam altı sıfır, aman iki sıfır oldu. Dakika daha üç olmadan. Bakalım ne yapacak. Ne yapıyor bu? Ha, şuraya ward attı. Okey. Takımda herkes fitliyor. Kanka sen ne yapıyorsun? Beni görüyor musun sen burada? Orada kesemezsin kankacım onu. Ne yapıyorsun? İyi misin sen? İzle. üç, iki, çaldım. Gel kanka. Öldün kankacım. Evet. Yorick de onu kesti. Gayet güzel. Gayet güzel. Üf. Ya bu taktiği uygulayın arkadaşlar. Karşı jungle'ı görüyorsanız kesinlikle bunu uyguluyorsunuz. Çünkü gerçekten adamı çok çok geri düşüren bir şey. Tamam, bunu öldürdük. Red'imi aldıktan sonra Zed'e doğru bir oynama girişiminde bulunacaktım ki. ki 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 ki. Oyna ona. Oyna. Oynarız buraya. Atla üzerime. Hmm. Ama böyle oynarsak pek oynayamayız. Tamam, bu öldü. Bu bir. Tamam, şuna oyna artık. Kanka hiç mi hasarınız yok? Kanka ya. Kanka hiç mi oynamadınız ya? Yalnız sen niye itiyorsun ki lane'i? Lane'i neden ittiğini bana bir açıkla jungle'ım buradayken. Beni neden deli ediyorsun sen? Yoldayım ona. Geldim geldim. Öldürme onu. Öldürme onu. Kayn içine gir. Senin ben geçmişini kurtçukları alın. Keyfinize bakın. Zinza'yı şurada kurtçuklarında ben yakalayacağımı düşünüyorum açıkçası. Zinza burada. Burada. Gel gel. Savaşalım biz seninle bir gel. Üzerime zıpla. Aynen kankacığım. Gel buraya. Ultimi de açtım. Hadi kes artık şunu. Tamam. Bunu burada görmüş olduk. Adamı bir tık zor kestik. Orada ölümcül tempom olsaydı mesela hiç şans olmazdı. Ama bu da böyle A D C'lere olsun, e, canın değeri az olan supportlara karşı olsun. Gayet güzel bir ürünümüz. Yavaşlat adam artık. Hadi hadi. Gel buraya. Tamam, içime girdi. Yavaşlattın. Çok güzel. Kes onu lan. Kes lan onu. Senin ben ağzına sıç. Hayırlı olsun. Hadi ölmeyeyim. Tamam, kuleye öldük. No problem. Hayaletim geldi. Ultim var. Oynarız oraya. Oyna. Bizim mid güzel fitliyor. Onu tutamadın değil mi? O Zed'i keserim bu arada.
Ay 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 ay. Hadi. Canlara gel, canlara gel. Bir itemim bitmiş olsa içinden geçecektim hepsinin. Orayı bir tık kötü oynadım. Zed'in Q'larını dodge'lamak için Q'mu kullansaydım çok daha worth olabilirdi orası ya. Abone oldun mu? Okey kanka. Ya çünkü videoyu izleyen burada genelde şu an artık kanal ortalamamız da yükseldi. üç yüz dört yüz kişi var. Abi bir videodan bir abone geliyor ya. Böyle olmaz ki. Aşağıya yazıyorsunuz video güzel olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Ama iş abone olmaya geldiğin zaman ortalıkta kimse yok. Ben de bunu anlamıyorum ya.
Çıktı duman.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur.
Sende, sende çok güzel gold var çünkü. Senin o verdiğin gold'u ben kaçıramazdım. Hemen buradan bu ejderi alıp biz yolumuza bakalım. Tamam, burada hemen serisinden biz bir base atıyoruz. Bir yudum soda içelim. Bu arada oruç tutan tutmayan herkesin Ramazan ayı mübarek olsun diyelim. Bunu alalım. Bunun üzerine alacağımız item Youmuu ya da gecenin kıyısı alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hiç hiç hiç, hiç önemli değil. Bunu aldık. Ya bot aslında birazcık şu sağa solu bir kontrol etse. Heh, yoldayım. Yoldayım. Yemle yemle yemle. Tamam, çok güzelsin. Adamı tutarsan okey oynarım. Hadi artık. Hiç önemli değil. Tamam, biri öldü. Ananı sikeyim. Nasıl öldüm lan ona? O kadar vurdu mu o ya? Bizim Yorick biraz akılsız. Bizim takımda akıllı var mı acaba? Bir bot lane fena değil gibi. Onun dışında yani pek bir akıllı yok gibi bizim takımda ya. Ben yardı götürüyor oyunu. Adamsın. At aşağıya. Yani senin öyle bir şansın yok. Buradan direktman nereye oynuyoruz? Tabii ki bot lane oynuyoruz. Onu da keseceğim. Ya bana boşu boşuna hayalet bastırdın ya. Allah da seni kahretmesin ya. Zinzayo, Zinzayo. Ya bir dur artık yerinde. bir, iki, üç. Hemen bunu basıyorum. Hop. Bu da öldü. Aa, adama düz vuruş atmadım. Neyse bana öldü. Okey tamam. No problem. Bir tık fazla öldük. Ya o da anla ki biraz ya. Hani Lux'a gittiğimiz zaman Lux'ın bize yardım etmemesi, jungle'la mid'in bizi kıstırması falan filan. Ona rağmen karşı jungle'a neredeyse iki level diff atmamız. Hmm. İki ejderi de aldık. Burada bir adet ward var. Aslında Z W'sunu kullandığı için Z'de girmem mantıklı. Senin W'un yokken ben sana bir oynayayım mı? Sen bir yat aşağıya. <laughs> Gitti öldü ya. Hepsi öldü teker teker ya. Kanka siz var ya tam bir averelsiniz ya. Ben burada skill shot diyebilirim. Şunu şuraya bir sallayayım.
Hop. Lan sen orada mıydın? Hop. Serisinden. Orada şeyi gördünüz mü peki? Bir oynayalım. Ben burada birinin olduğunu. Oo, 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 tamam, sakin, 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 sakin. Arkasından kim geliyor görmediğim için şu an pek oynayamıyorum da. Öyle birazcık. Ha, orada giremedim ya. Şu bir. Hop. Şöyle iki. Öldün. Hop. Birazcık can toplayalım. Kayn geliyor. Tamam. Çıktım. Q'm var. Kayn'in ultisi var. Onu bekliyorum. Onu bekledikten sonra hop bunu bas. Lan ben neye öldüm? Ben neye öldüm?
Biri. Sokakta yedi kimler kimi icraat yapıp da bıraktı izi. Çözdüm işi, çektim fişi, aldım işi, bitti işi. Yazdım sana döktüm her şeyi, kitaplarda yazıyor ismin. Sana anlattım herkese ama ben bu yalanlardan artık şiştim.
Senin ben geçmişini s- Bak oradan geliyor. Ay Thresh senin bu adamlar barona girdiler ha. Tamam. Yani biz de bunu kestikten sonra tamam. Ben aşırı vuruyorum. Şu barona koşsam mı diyecektim de yok, gerek yok. Tamam. Şu bir. Şu bir. Hafiften bir can dolduruyorum. Kayn oraya kaydı, sıkıntı yok. Kayn'i gördüm. Keskin sağanağım yenilenmek üzere. Geldi. Hop. Sen bir öl kanka. Yok öyle hani ben buraya oynarız. bir, iki, üç. Hop bir daha. Fena vuruyorum var ya. Üf yani. üçte üç çatara çatara ya. Baronu yok. Oyna ona. E'ni at. Nereden çıkacağım? O Kayn'i kovalarım bu arada ha. Yani Kadim Ejder'li birini kesmemiz gayet worth olur. Lan vursana şuna. Yat aşağıya. Kai'Sa ile oynayabiliriz. Kai'Sa. Buna oynarız lan. Gel. Kaç buradan. Güzel oynadık. Bak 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 nasıl geliyor bak. Vay kahpenin çocuğu, sıçranı sikeyim senin ya. Nasıl saldırıyor bak. <laughs> Ama hasar yetmiyor baba. Hasarı yetmiyor ne yazık ki. Oğlum adam yok mu adam? Aha Z. Hop bir, iki, üç.
Üç iki bir bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi. Göremedin ki bi gibi gibi.